Bu ne?
Evet, artı 18.
ERP var mı?
Ulan kaçırdım
ERP var mı?
Ayber şu an <laughs> whitelist'te F5 atıyor işte.
Bu neymiş?
Hadi hayırlı olsun.
Bu arkadaş şu
Sen neye baktın?
Bu ne oğlum?
Ulan hani kumar yayın?
Bu arkadaş şu anda kumar yayınları yapıyor ve kumar için sponsor
Ben neredeyim? Bana mı diyor?
İşin komiği
Kanka Eray hakkında 4.20 diyor. 4.20'yi al.
4.20. Bakalım.
Dersek konu Eray'a geliyor. Chips'in yayını hakkında şöyle birkaç tane cevabı var, onu da bilelim.
25 yap.
Ne düşünüyorsun? Ne düşünebilirim? Ne düşünebilirim? Ne düşüneyim yani? Hasino. Arkadaşlar bakın şimdi. Sistem çok basit. Eğer bu içerikler rahatsız olunuyorsa izlenmemesi lazım. Adam İngiltere vatandaşı mı? İngiltere vatandaşı. Kaç senedir orada? Yapıyor mu bunu? Yapıyor. İzleyicileri bunu şu an bak kaç izleniyor adam? 7000 izleniyor. Okeyse ne diyebiliriz ya bize? Niye burada laf düşüyor ki? Diğer yayıncılara ya da herhangi birisine.
Valla Eray'ın böyle samimiyetsiz bir açıklama yapacağını beklemezdim. Beni
Samimiyetsiz ne alaka ya?
fena şaşırttı. Zaten cevap verirken de muhtemelen kırmamak üzere böyle bayağı bekleyerek düşünerek cevap veriyor. Ama bro, adama sırf samimiyetin var diye bize ne isteyen izlesin istemeyen izlemesin diyemezsin, onu unutman lazım.
Yo diğerleri mesela şey hakkında da öyle düşünüyorum. Neydi? Futbol yorumcusu var diye bir tane kasino reklamı yapmaya gitti.
Batuhan Karadeniz.
Batuhan.
Onun hakkında da aynı şeyi düşünüyorum.
Yayıncılığın zaten en büyük
Ya aga.
Sor bana, ben isimleri sayayım.
Abi çok kasıyorsunuz bak arkadaşlar. Evet bak bu etik olarak Türkiye'de doğru değil, tamam mı? Şimdi burada ben size milli piyangoya falan girersem burada çok karışır burası, tamam. Herkes çok şey ya. Şu an bütün futbol takımlarının ondan sonra birçok YouTube kanalının buralarında işte futbol takımları formalarında YouTube kanallarında hangi reklamlar dönüyor? Orada da var şu an aynı oyunlar. Onlara da o zaman laf atın. Tamam hadi onlara laf atmadın. Abi bak yapmanız gereken yemin ederim şu. Nerede? Bak Kick'in şöyle bir şeyi var.
İlgilenmiyorum.
Ha. Bu kadar. Ah. Zaten bir dakika, bir durun. Zaten giremiyorsunuz. Zaten giremiyorsunuz. VPN olmadan giremiyorsunuz. Şu an porno da yasak. Pornoya da giremiyorsunuz amına koyayım. VPN'le giriyorsunuz yani.
Bir soracağım, VR chat ne alakalı lan?
Ne bileyim kanka, onu da istemeyen vardır demek ki. Al bak bunu kapat, bunu da kapat, al.
Twitter kapatmasınlar olur mu ya?
Bir ara kapatma, arada açıyorum. Şunu aç bari.
He, al. Bu kadar ya. Bununla nereden gireceğinizi de söyleyeyim.
Kanka Aç, biz arada yapıyoruz.
girin abi. Ayarlar. Neredeydi?
Eray bir şey vereceğim.
Yok tercihler bu kadar.
Eray, Yapma.
Şu pool'u aç lan, biz havuzda yayın yaparken kategoriyi onu alıyoruz.
Bu kadar. Vallahi bu kadar ya.
Seni izliyor Eray.
Al ondan sonra bak giriyoruz. Kategoriler. Nerede mesela?
Siteler açılmıyor ki direkt yayın.
Yok anlasınlar da bir.
Ya. Şu an gözükmez.
Ha gözükmüyor mu? Bak.
Polat sol alttaydı.
Açıyorum.
Yine gözüküyor.
Ah burada. Ah. Ah.
İşte bu ya.
Bu kadar. Yani ne diyebiliriz adama şu an? Adam yapıyordu. Amına koduğumun oğlu kapat bunu. Allah belanı versin. Neyi değiştirecek?
Yazıklar olsun dememizi falan mı?
Ne değişecek yani? Ben orada Bir de ben orada da videoda da şunu söylüyorum.
Hayır bir de sen bunu desen ne değişecek?
Diyorum ki abi büyük konuşmayacaksın o zaman. Yapmayacağım demeyeceksin o zaman. Ben orada onu söylüyorum. Yapmayacağım diyor ve yapıyor. Bence yanlış.
Al yani onun harici daha ne diyebilirim bu adama?
Önüne tutup yaptırmama gibi bir imkan yok ki.
Gideyim 35 yaşındaki adama İngiltere'ye gidip şey mi yapayım? Sen bunu nasıl yaparsın ya? Nasıl yapar? Bunu onu mu demem gerekiyor? Baba şöyle bak.
Abi,
Şunlara bak, şöyle videonun arkasına geçip bak dostum benim seninle sohbetim muhabbetim de var. Bak hangi niyetle yapmadı, bak o niyetle yapmadığını düşünüyorum ama artık ona geliyor birazcık.
Bence videonun tamamını izle tam.
Rica ediyorum.
Doğası dramadan geçiyor. Bunu sen de biliyorsun. Bak istemeyebilirsin.
Yayıncılığın şeyi dramadan geçiyor. Geçmiyor amına koyayım. Yayıncılık böyle bir şey değil.
Dramadan geçiyor. Bunu sen de biliyorsun. Bak istemeyebilirsin.
Ben yayınlarım drama istemiyorum.
Anlayışla karşılarım. Ama istemiyorsan okuma, cevap verme, geç. Veriyorsan da hak.
Hayır, adamlar benden cevap beklemesi sebebi de dediğin gibi adamla yakın olmamın sebebi. Belki bir şey duymak istiyorlar benden. Ben de kendi kitleme açıklamamı yapıyorum.
Vallahi Eray beni dramadan uzak tuttu yıllarca.
Allah Allah.
Ben burada açık açık söyleyeyim.
Bence yanlış ama ben yorum yapmak istemiyorum. Boş ver. Kardeşim millet.
Ya yorum yapmak istemiyorum deyip yorum yapıyor. Baba vallahi salın ya.
Abi, İkinizin bir dakika, bu kanalla senin fikrin uyuşmuyor diye senin yaptığın açıklama niye yanlış oluyor ki?
Çok şeysiniz Evet abi ya.
Sen öyle düşünüyor olabilirsin. O öyle düşünmeyebilir. Bu samimiyetsiz bir yorum olduğu anlamına gelmiyor ki. Sen Chips değil başka bir kanal bunu yapsa yine aynı yorumu yapacaksın.
Abi şu an yurt dışında yaşayan minik de var. Tamam mı? Bu gerizekalı yapsa bunu atıyorum. Ben bu adamı 18 yaşında bir bireye ne diyebilirim bir şey yaptıktan sonra? Ne diyebilirim?
Minik.
Ne anlatabilirim? Ben açık söyleyeyim. Açık söyleyeyim. Söyledim. Bazı şeyleri, bazı olayları. Bence de yapmaması lazım. Ama onun haricinde bu adam yapmak istedikten sonra ne yapabilir? Ne diyebilirim yani ben bu adama? Kendi sonuç olarak bir birey değil mi?
Annesi babası değilsin.
Kendi ülkesinde evet, bu arada şey konusuna katılıyorum bu arada.
herkesin kendi
Evet, izleyenler Türk. Abi eğer Türk izleyicilerimiz varsa da bundan rahatsız oluyorsa da takip etmeyi bıraksın. Ya da buradaki seçeneği açsın, izlemesin. Ya da VPN açıp izlemesin. Herhangi bir şekilde daha başka bir şey söyleyemem. Bu kadar. Yani onun haricinde benim kimseye ekstra olarak söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Bu kadar.
Eray,
Efendim.
Chips şu an fena sövüyor.
Çok kötü, çok kötü.
Evet. Chips bayağı
Kime?
Senin yayını izliyor da şey diyor.
Derdi olan varsa
katmayın diyor.
Derdi olan bana söylesin. Niye gidip başkalarına şey diyor.
Evet, evet abi yani Bak şeyi anlıyorum bu arada. Evet ben Mustafa abiyle yayın yaptım ettim. İnsanlar benden de bir şey bekliyor. Evet samimiyetimiz var. Okey. Ama yani abi ne yapabiliriz? Yani o zaman mantık olarak. Adama bu yaştan sonra 24 yaşındayım ben. 30 yaşındaki adamı dediğim gibi tekrardan ben mi şey yapacağım adama? Yapma diyeceğim bunu. Kendi kitlesi buna okeyse veya kendi kitlesine rahatsız olanlar da varsa izlemesin, kapatsın yayını, takipten çıksın. Bu kadar basit. Yani bunları sürekli olarak bir gündeme getirip böyle çok şeymiş gibi lanse edilmesi saçma.
Boş muhabbet. Sana göre yanlış olan başkası için doğru olabilir.
Abi, evet. Ha, evet yani mesela belki izleyen çok manyağı da var.
kimse seninle aynı şeyi
Ne diyeyim ben şimdi adam? İzleyen adama da şey mi diyeceğim? İzleme mi diyeceğim amına koyayım o zaman? Bak ben ona da dediğim gibi şey yapmıyorum. İnsan bak hepimiz bir tüketiciyiz aslında gün sonunda. Ne izleyeceğimize kendimiz karar veriyoruz. Sen ne izlemek istiyorsan izleyebilirsin. Bitmiştir. Bazı şeyler senin için etik dışıysa mesela çok küfür etmemiz bizim sizin için sıkıntıysa bizi izlemeyeceksin o zaman. Bu tarz olaylar sıkıntıysa izlemeyeceksin o zaman. Takipten çıkacaksın, engelleyeceksin. Benim birçok engellediğim veya gizlediğim içerik üreticisi var. Çünkü kendilerinin içeriklerini görmek istemiyorum. Ama tüketicisi var. Ben bu adama laf atamam. Adam izleniyor sonuçta.
Maksimum yapabileceğin şey uyarmak, daha ne yapacak?
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim yani?
Yapmadım mı diyecek bunu?
Yani o yüzden kanka bırak da kendi açıklamamı bırak da ben yapayım.
uyarmasına da yani
Beni öyle değişik yerlere çekmeye de çalışma videolarında. Bir sonraki cevabım gerçekten iyi olmaz. Dediğim gibi seni tanıyorum ediyorum. Mertcan olayında da sohbetim muhabbetim oldu aranızda yapmak için. Onun haricinde zaten herhangi bir şekilde bir dramaya girmem. Bir problemin varsa da böyle bir yorum yapmaya gerek duyuyorsan da seninle Twitter'da konuşabiliyorduk, bana yazabilirdin o zaman. Bence bu açıklama doğru değil. Biz de seninle bunu konuşurduk. Teşekkürler. Yorumum bu kadar. Şimdi makara dönemime giriyorum. Hadi bakalım.
Asıl kaosa geliyoruz amına
Asıl kaos burada amına koyayım. Allah Allah. Asıl kaos burada şimdi. Toplanın futbol tayfa.
Başlat, Başlat.
Hazırım.